Merhaba arkadaşlar. Şimdi Uranüs'ün kolluklarını elde edebilmek için e, ilk olarak ateş çiçeği hakkında adlı bir görevi yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bizim asıl görevimiz derin açlık. Bu görevi yapmamız lazım. Bu görevde işte e, şu an açıldı. Evet. Ayrıca yirmi es- nesne, eski nesne arayıcıları onuru kazandık. E, bu görev burada bitiyor. Diğerine geçebiliriz.